Tuluat 15. Musibet geldikçe bana bağırıyorlar. Tatlı yendikçe cündüp çağrılıyor. Cündüp. Nasıl anlayalım? Musibet geldikçe bana bağırıyorlar. Tatlı yendikçe cündüp çağrılıyor. Deyimi bir işte sevap ve şeref hasıl oldukça üstünlere peşkeş çekilir. Günah ve kusur olsa avama taksim edilir sözüne bir deyim ve kalıp olmuştur. Bu yüzden deyimler parça şeklinde değil, bir bütün halinde değerlendirilir. Cündüp kelimesi deyiminin içinde geçen bir teşbih ve temsildir. Bir başına mana ifade etmez. Bununla beraber cündüp kelimesi lügat ve bazı kamuslarda bir nevi çekirge ve yağmacı diye geçiyor. Bu noktadan değerlendirildiğinde şöyle bir mana çıkar. Musibet vaktinde bana bağırıyorlar, sıkıntı vaktinde beni arıyorlar, beni çağırıyorlar. Fakat iş feraha ve nimet paylaşımına geldiğinde beni kimse tanımaz. Çekirge tabiatlı yağmacı kişiler sofranın başına davet edilir. Kötü günde beni arayanlar iyi günde neden beni arayıp sormazlar diyerek serzenişte bulunuyor. Yani musibette de sevapta da adilane paylaşmak esas olmalıdır. İyiliği kuvvetlilere, kötülüğü zayıflara taksim etmek adilane bir yaklaşım değildir. Bir işte mehasin ve şeref hasıl oldukça havassa peşkeş çekilir, seyyiat olsa avama taksim edilir. Mesela bir tabur galebe çalsa şan ve şeref kumandana verilir, taksim edilmez. Mağlup olduğu vakit seyyiye tabura taksim edilir. Mesela bir aşiret namuskârane bir iş etse aferin Hasan Ağa derler. Fenalık ettikleri vakit tuh ne pis aşiretmiş diyecekler. Ve izâ tekûnu kerîhe ud'a leha ve izâ yuhâsu el haysu yud'a cündüb. Kavli meşhuru şu acip zulmün tercümanıdır. Hem de şu içtimai sistemdeki damarı zulmün bir mecrası da şudur. Yüksek tabakadaki birinin öldürülmesiyle çok seneler matem tutulur. Halbuki onun cinayetiyle tabakayı avamda yüzer belki binler kişi telef olsa bir iki günde unutulur. Şu ise adaleti Kur'an'ıya zıttır. Bir şah bir gedayı öldürse şeriat kısasa hükmeder, ikisini bir görür. Musibet geldikçe bana bağırıyorlar, tatlı yendikçe cündüp çağrılıyor. Deyimi bir işte sevap ve şeref hasıl oldukça üstünlere peşkeş çekilir. Musibet vaktinde bana bağırıyorlar, sıkıntı vaktinde beni arıyorlar, beni çağırıyorlar. Fakat iş feraha ve nimet paylaşımına geldiğinde beni kimse tanımaz, çekirge tabiatlı yağmacı kişiler sofranın başına davet edilir.